Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere altmış F P S kilidini nasıl kaldırabileceğimizden bahsedeceğim. altmış F P S kilidi kaldırılmalı mı, kimler kaldırmalı ve nasıl kaldırırız? Bunları size tek tek anlatacağım. Sağ tarafta gördüğünüz üzere şu anda altmış F P S'e kilitlenmiş durumdayım ve ekran kartı kullanımım da en üstte görüyorsunuz. yüzde on dokuz, yüzde yirmilerde gidip geliyor. Ee, bu ne demek? Ekran kartımın sadece yüzde yirmisi kullanılıyor. Yani ben altmış F P S kilidini kaldırdığımda bana bir zarar olur mu? Hayır, olmaz. Aksine e, ekran kartım daha fazla, daha verimli kullanılır. Sizde de aynı durum söz konusuysa, e, bilgisayarınız, e, altmış F P S'in üzerinde oyunu çalıştırmak için yeterli ise altmış F P S kilidini kaldırarak daha yüksek F P S'lerde oyununuzu oynayabilirsiniz. altmış F P S kilidini nasıl kaldırırız? Oyun bu şekilde açıkken, e, oyuna herhangi bir profile girmemize gerek yok. E S C'nin altındaki konsol tuşuna bastığımızda geliştirici kontrol panelinin açılması lazım. Şu an bastığımda açılmıyor. Peki bunu açmak için ne yapabiliriz? Önce bunu bir göstereyim. Şimdi oyundan çıkıyorum. Oyunumun kurulu olduğu yere gitmem gerekiyor. Oyunumun kurulu olduğu dosyayı açınca burada görüyorsunuz Game X M L dosyası var. Bunu açıyorum ve altta geliştirici kontrol şu anda görüyorsunuz false, yani kapalıda. Bunu true yazıyorum ve kaydediyorum. Şimdi ben bunu kaydettiğim zaman benim bütün görüntü ayarlarım da değişmiş oluyor. Burada bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye dönüyor vesaire vesaire. Bunları tekrar kapatıyorum. Oyunu tekrar açıyorum. Ayarlarım değiştiği için bana böyle bir bildirim çıkarıyor. Buna evet diyorum. Şimdi ayarlarım tamamen değişti. Ben seçeneklerden, görüntü ayarlarından tekrar bütün ayarlarımı eski haline getiriyorum. Burada, e, altmış F P S'in üzerine çıkabilmemiz için tabii ki dikey eşlemeyi de kesinlikle kapatmamız gerekiyor. Bunu da kapattıktan sonra uygula diyorum. Ve oyunum kendini bir kere kapatıp tekrar açıyor. Tekrar seçeneklere girip grafik ayarlarından, gelişmiş grafik ayarlarından bütün ayarlarımı, e, tekrar oynadığım eski haline getiriyorum. Buradaki bütün ayarlarımı da yaptıktan sonra tekrar uygula diyorum ve oyunum tekrar bir kez daha kendini yeniden başlatacak.
Oyun tekrar açıldı ve şu an her şey tamam. Artık konsol tuşuna bastığımda gördüğünüz üzere geliştirici kontrol paneli karşıma çıkıyor. Bir kez bastığımda bu panel karşıma çıkıyor. İkinci kez konsol tuşuna bastığımda artık buraya, e, bir şeyler yazabilirim. Ve üçüncü kez bastığımda da kontrol paneli kapanıyor. Şu an ekran kartı kullanımımı ve, e, aldığım F P S'i de yine burada görüyorsunuz. Yine altmış F P S kilidi açık, o yüzden altmışta kilitli ve ekran kartım da yüzde ellilerde kullanılıyor. Konsol tuşuna bir kere basıyorum. Bir kere daha basıyorum ve şimdi buraya frame rate limit F P S yazmam gerekiyor. Bu kadar uzun uza-, uzadıya yazmama gerek yok. Buraya F R yazıp tab tuşuna bir kere bastığımda kendisi otomatik olarak bu seçeneği karşıma getiriyor. Ve burada bizim, e, bu yazının sonuna yeni F P S kilidini belirlememiz lazım. Şimdi ben buraya beş yüz yazıyorum. Oyun beş yüz F P S'e kadar çıkamaz. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Ve Enter'a basıyorum. Tamamdır. Şimdi, e, tekrar konsol tuşuna basarak burayı kapatıyorum. Ve sağ tarafta görüyorsunuz artık, e, ekran kartım yüzde doksan dokuz tamamı kullanılıyor ve F P S'im yüz yirmilere çıkmış durumda. Şimdi bir de bunu oyun içerisinde görelim. Herhangi bir oyun başlatayım. Evet, oyun açıldı. Şu an ekran kartı kullanımım yüzde doksan dokuzda, F P S'im de altmışın üzerinde. Sahneden sahneye tabi aldığım F P S değişecek. Ve şu an ben de Reshade de açık, bunu da kapatırsam daha verimli olacaktır. Ekran kartım yüzde ellilerde kullanılıyor. Bu oyunla alakalı bir şey. Dediğim gibi sahneden sahneye değişecektir. Mesela şöyle havaya baktığımda F P S fırlayacaktır. altmış F P S kilidini kaldırıp altmışın üzerinde F P S almaya başladık. Ekran kartı kullanımındaki bu dengesizlik oyunun optimizasyonu ile alakalı bir sıkıntı. Eğer oyununuz altmış F P S'ten fazlasını, e, pardon bilgisayarınız altmış F P S'ten fazlasını destekleyecek kadar, çalıştırabilecek kadar güçlüyse bunu yapabilirsiniz. Ama zaten altmış F P S'in altında, e, bir F P S ile oyun oynuyorsanız bunu yapmanıza gerek yok. Zaten altmış F P S'in altındasınız. Bunu yapsanız da altmış F P S'in üzerine çıkamayacaksınız. Ve dikey eşlemeyi kapattığınız için de ekranda yırtılmalar meydana gelebilir. Gelebilir değil, gelir hatta. E, bu yüzden altmış F P S'in altında alıyorsanız zaten bunu yapmayın.
Ben altmış F P S'in üzerinde oyun oynamak istiyorum, bilgisayarım da destekliyor diyorsanız bunları yapabilirsiniz. Ekran kartı kullanımının da yüksek olmasına dikkat edin. E, altmış F P S'in üzerine çıksanız bile yine ekranda yırtılmalar meydana gelebilir. Kesinlikle altmış F P S'in üzerinde olduğunuzdan emin olun, yani bu yırtılmaları yaşamamak için. Ha, çok büyük bir dert mi? Kimine göre öyledir, kimine göre değildir. Bu artık size kalmış.
Evet, anlatacaklarım bu kadar. altmış F P S kilidini bu şekilde kaldırabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın ki daha fazla kişiyle etkileşime geçebilsin bu video. Başka bir videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, iyi oyunlar.